Yine temel bir soru arkadaşlar. Soruya hemen giriş yapalım. Bize diyor ki önermelerine doğruluk değerlerini bul, hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir defa asal sayıların pozitif ortak tam sayı böleni 1'dir. Bütün asal sayıları düşün. 3, 13, atıyorum 29 gibi. Bu sayıların ortak pozitif böleni bir tek 1'dir. Asal sayının çarpanları 1 ve kendisidir. 1 çarpı 13, 1 çarpı 29. 1 dışında ortakları yok. Yani bu doğru. 1'in değeri doğru. 2'ye gelelim. 2'de diyor ki tüm sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. Tüm sayıların diyor. Hayır. 2 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 2'nin kuvveti pozitif midir? Hayır. Yanlış bu. 0. Kiraz bir meyvedir. Bu bir gıda bilgisidir. Doğru. En küçük tek tam sayı 1'dir. Yanlış. Neden? Pozitif demiyor sana. Eksi 1 milyon 1 bile olabilir. Yanlış. Hangisi birbirine eşittir diyor. P ile Q. 1 ve 0 yanlış. Eşit değil. P ve S. P 1 buldum. Denk midir S'ye 0'a? Yanlış. Q 0 eş denk midir R'ye 1'e? Yanlış. R 1 denk midir S'ye 0'a? Yanlış. Ama P'yi 1 buldum. R'yi 1 buldum. Bunların denkliği doğru olarak bulunur. Yani cevap Denizli.